Gel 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 gel. Acil doktorlar doktorlar. Enes.
Baba seni seviyorum.
<gasps> Oğlum. Arkadaşlar videonun başında kısa bir şey demek istiyorum. İkinci kanalıma tam sağ üstten çıkan i butonundan abone olsanız beni cidden çok mutlu edersiniz. İkinci kanalıma da yakında video atmaya başlayacağım. Hepinizi de o kanalı bekliyorum. Haydi videoya geçelim.
I wish we was, I wish we were the way we had been before. Holding and running and kissing and hugging on your counter to the kitchen floor. I'm always gone, but still.
Hala like atmadın mı? Eğer like atarsan inşallah şunun gibi Ferrari veya istediğin herhangi bir şey önüne düşer. Amin. Hadi videoya geçelim. Allah lan. Oğlum düşeceksin, yataktan düşeceksin. Dur dur, kalk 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 kalk. Oğlum. Yataktan düşeceksin oğlum, manyak herif. Nasıl yatıyorsun sen geceleri? Bak yine uyudu. Oğlum nasılsın?
Baba açım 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 ben. Hadi bana yemek al da gel baba, ben çok açım.
Tamam hadi gel beraber alak bir hava alalım. Her zaman evdesin. Al işte ya. Oğlum. Şşş.
Aa ya.
Hadi gel bir hava al sen de.
Baba şurada elimi yüzümü yıkayayım kovayla.
Gel gel. Tamam sütünü iç.
Abdest alacağım baba, bir gider misin?
Sütün
Abdest alacağım, bir git. Git abdest alacağım, abdest.
abdest mi alacaksın? Tamam gidiyorum. Gidiyorum hadi. Şu telefonumuzu da alalım. Oğlum yemek var da sen et yemiyorsun değil mi? Et sevmezsin.
Çağda, iç burna, şöyle, oh, bıcı bıcı yaparım, benimle mis gibi kokarım.
Şşt. Oğlum hadi yemek almaya gidelim sana. Hadi bakalım oğlum gel.
Hadi baba.
Uzun zamandır seninle de dışarıya çıkmıyoruz. Hop gel oğlum, bas gaza.
Bas gaza aşkım, bas gaza. Oo, tu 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 tu.
Evet troll bebek yanlıyor. Tamamdır gel oğlum. Ahmet Usta da yeni dükkan açmış be. Helal olsun. Selamun aleyküm Ahmet Usta.
Aa,
Vallahi iyiyiz öyle ya. Bizim bebeği gezdiriyoruz. Yemek falan alacağız. Bak ya hemen alıp yemiş bile. Neyse oğlum sen istediklerini al, Ahmet Usta'ya göster de alayım hadi ben. Hadi bakalım oğlum. Ya iyidir Ahmet Usta öyle işte. Troll bebe öyle yemek alacağız.
aldım baba.
Aldın mı? Bakayım neler almışsın. Maşallah hepsini <laughs> almışsın. Ne kadar yapıyor? 4 altın. Ahmet Usta çok değil mi? Aa, zaten 4 altın var. Neyse Ahmet Usta ya. Teşekkür ederim. İyi günler. Gel oğlum. Oğlum sen manyak mısın? Niye bu kadar şey aldın?
Adamın yanında da ayıp olur diye demiyorum.
Baba ben artık göbekli çocuk olmak istiyorum. Bak böyle.
Lan ne oldu sana?
Göbekli oldum.
Karnını şişirme bak bir daha. Hadi gidelim oğlum.
Tamam.
Bak arabayı yolun ortasına koyulur mu? O arabayı yolun ortasına koyulur mu?
Ne bağırıyorsun, ne bağırıyorsun? Geçiyor işte arabayı, bak geçiyor.
Neyse oğlum gel ya, bağırmıyorum da yani. Yaptığın kötü bir şey oğlum ya, araba gelse ona çarpsa ne olur?
Parasını verir, sigortalı değil mi araba?
<laughs> Gel oğlum. Haydi sana bir. Gel oğlum geç içeri. Allah. Al oğlum.
Yemek, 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 yemek.
Al ye, al ye. Al. Al sana kocaman pasta. O kadar aldım. Al sütün de burada. Ye sen.
Süt de ver baba. Oo.
Evet. Şuradan biraz face'e gireyim de bir bakayım kaç like almış son durum. Ne yapıyor la bu aşağıda? Allah Allah. İnternet de çekmiyor ya. Ha ne oldu?
Baba. Yemeğim bitti, yemek ver.
Tamam pastanı git ya. Tamam. Şşş. Tamam tamam oğlum. E pastanı bitirdin mi? Oha oha. Tamam tamam tamam. Al oğlum al. İstediğin yemek olsun. Al oğlum al. Al burada ye. Telefonda ye istersen oğlum.
Baba, baba, bu telefonu yerim de baba. Bak bunda kemik var, bu ağzımı yakar.
Yakar. Tamam. Tamam. Hadi oğlum ye de sonra gidek senden bir dolaşmaya.
Baba ilk telefonunu yiyeyim.
Şurada da benim gizli mal vardı. Onu da bir alayım bakayım. Hadi oğlum artık gidelim. Bir dakika benim yemek. Heh tamam şuraya. Silahını al oğlum. Yavaş yavaş.
Hadi baba gidelim.
Ciğerimi söktün. Aa, posta kutusu gelmiş. Merhaba. I am Poppy. Oha Poppy'den lan. Çok kısa bir zamanda oğlunu elinden alacağım ve öldüreceğim. Trollbek sana diyor.
Bokumu ye.
Zamanında çok yaptınız bunu. Saat 12'de bankanın önünde ol. Sen bittin Poppy. Seni bu sefer geberteceğim. Nerede lan benim telefonum? Telefonumu ver.
Yedim ya baba. Yedim baba.
La ver şunu, kusmus bir şey yap. Ah tamamdır. <laughs> Evet.
Baba biraz salya olabilir.
Bir saat var oğlum. Bir saat var. Silahını falan al. Aa burada var. Dur al, burada da var. Gel oğlum. Ya şunu da ye. Hazır şöyle. Ben de şöyle bir dışarı gözetleyeyim oğlum. Bankanın önüne gelmesi lazım bu Poppy arkadaşlar. Poppy'yi vuracağız yani.
Tamam baba. Baba.
Baba bak göbeğim.
Şurada biri gördüm de sanki, bakayım. Oğlum bir şuraya yatmayı denesene, uyu şuraya. Bak benim gibi.
Oy, ah.
Oğlum saat 12. Zamanı geldi.
Baba ben.
Atla arabana. Atla arabana. Haydi gidiyoruz oğlum bankanın önüne. Neredeymiş lan bu Poppy?
Hadi baba gidelim.
Aa, banka burası da bu Poppy nerede? Neredesin lan Poppy? Sesimi duyuyorsun. Neredesin lan? Çık ortaya.
Popi topi popi. Baba baba. Baba şurada bir şeyler oluyor. Yaprak kımıldıyor.
Aha.
Baba yaprak kımıldıyor. Baba kaç.
Neredesin?
Baba yaprak kımıldıyor. Şurada şurada.
Aha!
Baba baba baba.
Dur! Dur!
Baba yardım et.
Dur! Ah, dur sakın sıkma, oğluma dokunma. Oğluma dokunma. Hii!
Aa.
Ne yaptın lan sen? Ne yaptın lan sen?
Baba beni götür baba.
Lan nereye kaçıyorsun Poppy? Oğlum.
Baba.
Oğlum.
Baba. Baba bana bir şeyler oluyor baba.
Oğlum ölme. Gidin lan buradan. Gidin lan oğlumun yanından. Gidin lan. Ah.
Baba.
Oğlum. Oğlum. Oğlum hastaneye gitmemiz lazım. Ölme oğlum. Oğlum ölme. Oğlum ölme.
Baba hastaneye gidelim baba.
Oğlum. Oğlum ne oldu sana? Ah, dur oğlum. Ah, ah. Oğlum. Lan daha yeni burada Poppy vardı. Oğlum.
Baba hastaneye gidelim baba.
Oğlum. Dayan oğlum, hadi. Hadi oğlum, hastane burası, çabuk oğlum. Gel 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 oğlum gel. Oğlum gel. Oğlum kurtulacaksın. Doktor bey, doktor bey. Doktor bey neredesiniz? Oğlum, oğlum vuruldu. Ya nasıl vurulduğunu boş verin, oğlum vuruldu. Oğlum tut elimden. Oğlum tut elimden. Hadi oğlum gelebilirsin. Hadi oğlum. Hadi.
Baba çok kanaklı baba. Baba kan akıyor.
Hadi oğlum. Oğlum tamam. Bir şey olmaz. Hadi.
Baba.
Ah. Evet, sen bir şey olmayacak. Gel oğlum. Gel oğlum, gel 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 gel. Acil doktorlar, doktorlar. Doktorlar neredesiniz? Ah, gir oğlum gir. Ay, gir oğlum. Ah, doktor bunu iyileştir doktor. Oğlum, oğlum. Oğlum ölme. Doktor iyileştir bunu doktor. Ah.
Baba çok.
Doktor iyileştir doktor. Enes.
Baba seni seviyorum.
Oğlum.